Baby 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 şey yatağım neredeydi? Baby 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 dedi seslen bana dedi. Baby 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 şey yatağım neredeydi? Baby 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 dedi seslen bana dedi dedi. Pembe grinder like pro Tyson, fotoğrafı kaydır like boom. Gördüm aşkım gözlerindeydi.
Hadi! At! Hadi! Al! Al!
Yayın bilgisayarın şifresini versin ki. Şey oy, oyun bilgisayar.
Her şey orada yatıyor. Ben bir ara şey alacağım Google, mavi parmak izi gören şeyler var ya.
Tığ gibi saklıyor var ya o şifreyi.
İbo Keylogger yükleyek lan bir gün Keylogger.
Geldim lan geldim. Alo.
Ha, geldi.
Ha, geldi.
Çağrı abi hoş geldin.
Ha, hoş
Hoş bulduk.
Hey abi hoş geldin bu arada.
Ne oldu bilgisayarına canım? Shutdown mı yedin?
Canım sen bir shutdown harbiden verdin.
Alo direkt tüm vü- vücut olarak da restart attı. Abi.
Efendim.
Fazla heyecanlandı şarkıda.
Hayır.
Baby baby, yatağım nerede?
Baby baby.
<laughs>
Şey.
Nike Pro Titan.
Hayır.
Kaydır.
Her şey okey mi şu an? Konuş bakayım.
Baby baby yatağım nerede?
Tamam söz. Yatağını şimdi.